Arkadaşlar merhabalar. Videonun isminden de anlayacağınız üzere işte gevşeyen makat kasına ne gibi bir işlem yapılabilir aslında bugün konuşacağız. Hastalardan bize sorulan yaşlılıkta makat kası gevşer diyorsunuz, gevşeyince yapılabilecek bir şey var mı diye sordular ama biz genele teşmil edelim. Herhangi bir sebeple gevşeyen bir makat kası, yaşlılık olabilir. İşte özellikle rektum kanserlerinden sonra görüyoruz. Rektum kanseri ameliyatından sonra bir darlık oluştuğu zaman makat kasları kullanılmadığı için gevşemeler oluyor. Crohn'da bazen gevşemeler oluşabiliyor. E, Rektal prolapsus dediğimiz hastalarda bazen gevşemeler oluyor ve özellikle en fazla da gördüğümüz yaşlılıkta gevşemeler olabiliyor. Bunlara ne yapılabilir? Herhangi bir ameliyat olmamış, herhangi bir kası zarar görmemiş ama kullanılmadığı için zayıflamış bir makat kası, buna ne yapılabilir? Yapılabilecek bir şey var mı diye sormuş arkadaşlar. Tabii ki yapılabilecek bir şey var. Ee, bu tip hastalara tabii bu inkontinansla birlikte seyreden bir durum. Yani gaz ve büyük abdesti kaçırma da var bunun sonucu olarak. Daha öncelerden e, sörklaj dediğimiz bir e, lastik takılıyor ve makat biraz ağzı daraltılıyor. İşte hasta biraz zorlayarak da olsa çıkartıyor ve sonra lastik olduğu için boğuyordu. Biz bunu ne yapabilirizin üzerinden giderek otosörklaj dediğimiz bir sistem, aslında bir teknik geliştirdik. Bu da bizim bir tekniğimiz. Dünya literatürüne bizim kattığımız bir teknik. Makat kasını kesip sonuçta atrofi olmasının mantığı, önce onu anlatayım. Atrofi olmasının mantığı kullanılmaması. Kullanılmamada belli bir süre sonra basınç hissizliğini getirdiği için daha çok zayıflama başlıyor. O kasa basıncı hissettirirseniz belli bir süre sonra tekrar fonksiyon görmeye başlıyor. Siz sadece iç kası keserseniz dahi dış kas da tekrar aktive olduğu için, o basınçla birlikte çalışmaya başladığı için bu sefer o da gelişmeye başlıyor ve daha kontinenste daha büyük bir katkı sağlıyor. Ötoserklaj dediğimiz bir teknik bu. İç makat kasını kesip biraz daha üst üste getirip makatı, kası kendi kasını kullanarak daraltmak aslında. Öyle tabir edebilirim. E, makat kasıyla daha önceden lastikle yapılan işi biz makat hastanın kendi makat kasıyla yapıyoruz. Daraltıyoruz ve o şekilde de basınç hissi daha fazla geliyor. Dışkıyla temasla makat kası o basıncı hissettiği zaman kasılmaları tekrar kasılma, unuttuğu kasılma hareketleri tekrar başlıyor. Ve çok e, güzel sonuçlarımız var bu konuda. Çok e, geniş de bir hasta sayımız var. Hepsi de şu anda kontinensi çok iyi. E, ve bir kere başladığı zaman gittikçe bu kontinens bildiğiniz üzere e, günlük dışkılama esnasında faaliyette olduğu için de kontinenste bir gerileme olmuyor. E, Çok başarılı bir teknik olarak biz bunu aslında daha önce sosyal medyada, işte internet sitemizde, değişik platformlarda var. Biz yapıyoruz. İnşallah takip eden meslektaşlarımız da, dikkatli takip edenler de özellikle söyleyeyim, görürler. Çünkü internet sitemizde bununla ilgili vaka sunumları da var. Yapabilirler. Araştırıp oradan görebilirler. Aslında çok güzel bir yöntem ve dediğim gibi çok fazla bir hasta üzerinde yapılmış bir teknik. Tecrübe edilmiş, uzun vadeli sonuçlarda güzel olan, yüz güldürücü olan bir teknik. Otosörklaj adıyla biz lanse ettik. O şekilde de inşallah dünya literatürüne girecek. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.